Elhamdülillah, elhamdülillah, elhamdülillahi Rabbil alemin. Salatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve alihi ve sahbihi ecmaîn. Eşhedü en la ilahe illallah vahdehu la şerike leh ve neşhedü enne seyyidena Muhammeden abduhu ve resuluh. Amma ba'du fe ya ibadallah, ittakullaha ve ati'uh, innallaha ma'allezine ittekav vellezine hum muhsinun. قال Allah تعالى في كتابه الكريم: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم Allah الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا اصبروا وصابروا ورابطوا واتقوا Allah. صدق Allah العظيم. وقال النبي عليه الصلاة والسلام: بني الإسلام على خمس إلى آخر الحديث. صدق رسول Allah ve نطق به Aziz Müslümanlar, kıldığımız namazlarımızın, tuttuğumuz oruçlarımızın, verdiğimiz zekatlarımızın veya sair hayır hasenatımızın bize kazandırdıkları vardır. İnsanlık, insanın kulluk bilincini geliştirmesinde ve dünyada karşılaştığı sorunların üstesinden gelmesinde ibadetlerin payı büyük mü? Çok büyük. Yüce Allah, ey inananlar, sabır ve namaz ile yardım isteyin buyuruyor. Bu emriyle insanoğluna kulluk bilincinin nasıl oluşturulacağına dair önemli bir ipucu verilmektedir. Müminler, ibadetler hem Allah ile kul arasında bir iletişim, hem de insanların arası ilişkilerde bir kaynaşma ve birlik vasıtasıdır. Namaz başta olmak üzere zekat, hac ve oruç gibi temel ibadetlerin ilahi rızayı sağlamasının yanında başka insani ve sosyal faydaları da vardır. Hakkı verilerek kılınan bir namaz insanı kötülüklerden alıkor.
İnne salate tenhâ anil fahşâi vel münker. Muhakkak ki namaz insanı fuhşiyattan ve kötü şeylerin hepsinden alıkor. Buyuran Cenab-ı Allah Celle ve Ala Hazretleri. Müminler, zekat görünüşte malın azalmasına yol açan bir uygulama gibi olsa da gerçekte malın bereketlenmesine bir vesiledir. Oruç, vücudu maddi gıdalardan ve hazlardan bir süreliğine mahrum bıraksa da diğer yandan ruhun manevi güzelliklerle beslenmesini sağlar. Mümin kardeşlerim, bu ibadetleri yapmamızın gayesi, gayeleri nedir? Biliyorsunuz ki bütün amacımız Cenab-ı Allah'ın rızasını kazanmak, son nefeste de iman ile göçmektir. Çünkü bu dünya ebedi, muhallet, hiçbir kimseye kılınmamış. Ne kadar insan gelip geçmiş ise وَلَوْ كُنْتُمْ فِي بُرُوجٍ مُشَيَّدَةٍ, sizler eğer sağlam tahkim edilmiş, kurşundan yapılmış kaleler içerisinde bile olsanız mutlaka sizi ölüm gelir bulur. O halde ölüm için de şu andan itibaren, yani doğduğumuzdan, akil baliğ olduğumuzdan itibaren hazırlıklı olmamız, hazırlıklı bulunmamız lazımdır. Çünkü çıkacağımız, tırmanacağımız yokuş çetin bir yokuştur. O bakımdan mümin kardeşlerim, son nefeste iman hususuna da biraz değinmek istiyorum. Biliyorsunuz iman kalp ile mutlak tasdiktir. Kalbin tasdik ettiğini dil ile ikrar etmektir. Kişinin iman esaslarına toptan inanması yeterlidir. Ancak iman esaslarını ayrıntılı bir şekilde öğrenerek tatbik etmesi gerekir. Unutmayınız, amelle desteklenmeyen iman kuru bir ağaca benzer. İman ile İslam birbirinden ayrılmaz bir bütündür. İman tasdiktir, İslam ise teslimiyettir, ameldir. İman ettiğimiz Allah'ın emirlerini yerine getirerek yasaklarından kaçınmamız gerekir. İmanın sahih olması için üç şart vardır. Unutmayın. İman yeis halinde olmamalıdır. Ne demek bu? Yani son nefeste iman edilmiş olmamalıdır. Artık kurtuluşun olmadığını gören sekerat-ı mevt halindeki kişi, evet, Daha önceki hayatında, yaşayışında hiç imandan söz etmiyordu. O esnada tamam iman ettim diyor ise böyle yeis halinde, üzüntü halinde artık kurtuluş yok. Azrail'in pençesine tutulmuştur. Böyle bir imanın kişiye ve kişilere hiçbir faydası ve yararı yok. Müminler, ikinci hususta nasla sabit olan bir ibadetin farziyeti inkar edilmemelidir. Nasla, yani ayet ve hadisle sabit olan ibadetler, ibadetin farziyetini inkar etmek imanı tamamen ortadan kaldırır, kafir yapar. Maazallah. Allah göstermesin. Evet, bilmeden böyle bir şey yapılmış olsa hemen tevbe, tevbe ve istiğfarla tecdid-i iman yaparak Cenab-ı Allah'a yalvarıp yakarmak ve ondan af dilemesi, kişinin veya kişilerin istemesi gerekir müminler. Üçüncü hususta dini hükümlerin ve ibadetlerin Allah'ın emri olduğunu kabul etmeli, asla ve asla hafife almamalı, küçümsememeli, hatta hatta onlarla alay edilmemelidir müminler. Mesela bu devirde namazda neymiş, oruçta tutmak olur muymuş, veya zekat veya hac, siz oralara gideceğinize başka yerlere gidin, başka turistik ziyaretler yapın şeklindeki ifadeler, bilerek veya bilmeyerek kullanılan bu sözler, sarf edilen bu sözler, kişinin imandan ziyade olmasına sebeptir, İslam'dan ziyade olmasına sebeptir. İşte bu bakımdan bu ikazları da bu Resulullah Aleyhisselatü Vesselam Efendimizin evet minberinden yapıyoruz, hatırlatıyoruz. Hatırlatmak tabiatıyla fayda var, hatırlatmada fayda vardır mümin kardeşlerim. O bakımdan şu hususu da söyleyerek hutbemi nihayete erdirmek istiyorum. Müminler, sahabelerden, evet, toplu bulunduğu bir mecliste, sahabelerin de mevcut olduğu bir meclisten, Necid kabilesinden o taraftaki kişilerden birisi İslamiyet hakkında bilgi almak için Resulullah Aleyhisselatü Vesselam Efendimizin meclisine gelmiş. Uzaktan bir şeyler söyleyip söylüyor ama ses işitiliyor. Fakat ne dediği tam anlaşılmıyor. Geldi, geldi, Resulullah Aleyhisselatü Vesselam Efendimizin yanına kadar yaklaştı ve ondan sonra Peygamber Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz'e sordular.
Ya Resulallah, benim İslam olduktan sonra beş vakit namaz ne ile emrolundum diye sorunca Peygamber Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz ne yapmam lazımdır diye söylediği zaman, sorduğu zaman Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz beş vakit namazı gece ve gündüz kılmalısın. Bunun üzerine hel aleyye gayruhu, ondan başka bana herhangi bir yapacağım şey var mıdır? Namazdan başka yapacağım var mıdır diye sormuş. Bu kişi Peygamber Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz de buyurmuştur ki, münasebet düştü de bu hadisi burada söylüyorum. Evet, size naklediyorum. Evet, bunun üzerine Peygamber Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz la illa en tatavva, hayır başka bir beş vakit namazı kıldın, yani sorumluluğu, yükümlülüğü üzerinden attın. Ama başka bir namaz yoktur ama nafile olarak kılarsan o ne ala, o güzeldir şeklinde ifade etmiş. Değil mi kardeşlerim? Ondan sonra orucu sor. Ondan sonra zekatı sor. Ve her sorduğuna Peygamberimiz hayır yoktur ama nafile olarak tutarsan veya nafile olarak sadak, zekatın haricinde sadak olarak verirsen bu güzeldir. Bunun üzerine o meclisten ayrılıp giden bu sahabenin peşinden, evet, Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz şöyle demiştir. Annesinin babasının başı hakkı için ki o mutlaka cennetliktir, cennetlik olacak. Bundan daha güzel bir müjde olabilir mi? Hem de Peygamber Aleyhisselatü Vesselam Efendimizin mübarek dilinden verilmiş bir müjde. O halde müminler ne güne duruyoruz? Daha ne bekliyoruz? Elâ inne ahsenel kelam. Ve eblaghan nizam.